Değerli izleyenlerim, hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Bugünkü konuşmamda İslamiyet'te bilinen, İslamiyet zannedilen bazı yanlışları, bazı eleştirilerim olacak. Bunu da Yeniçağ Gazetesi yazar, ekonomi yazarı Sayın Remzi Özdemir Bey'in gazetesindeki köşesinde kaleme aldığı bir yazı üzerinden yapacağım. Bu konuşmam Remzi Özdemir Bey'e eleştiri, tenkit ve reddiye mahiyetindedir. Önce yazının tamamını gazetenin internet sitesindeki Sayın Remzi Bey'in köşesinden okuyorum. Remzi Bey'in yazısı aynen şöyle. Peşinen söyleyeyim, bu yazımı vicdanlı ve içinde Allah korkusu olan BDDK yöneticilerine, yani Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu yöneticilerine yazıyorum. Yani dediğim bankacılık BDDK'yı açıklıyorum. BDDK diye yazmış Remzi Bey de ben Bankacılık Denetleme Düzenleme Kurulu, BDDK'nın açılımı. BDDK yöneticilerine yazıyorum. Bu dünyanın öbür tarafında da var olduğuna inanan o güzel insanlara yazıyorum. Evet, bankacılık sektöründe harıl harıl 30 Eylül çalışması var. 30 Eylül cindiği adeta büyük bir vurgunun da habercisi. 30 Eylül'de ne olacak? Bankalar yüz binlerce müşterisinin cebine elini atacak. Yine o bankaların yöneticileri 30 Eylül akşamı patronlarını kandıracak. O gün bankaların 6 aylık bilançolarının bağlanması için son gün. O gün hesaplarda ne kadar çok vadesiz kalırsa bilançoya havadan kar girecek. Bedava para görünecek. Maliyetsiz. Bu işlemlerden elbette patron memnun olacak. Gösterge faizinin %19 olduğu bir ülkede bedava para bulmuş. CEO memnun, yani CEO diye yazılıyor. <laughs> CEO memnun. İngilizce her ne demekse CEO. Türkçesi yok herhalde CEO'nun. Türkçe karşılığı yok herhalde. Bu da benim fikrim yani. CEO memnun. Bu büyük kandırmaca sonunda hem başarılı görünecek hem de milyonlarca lira prim alacak.
Olan tabii ki Türkiye Cumhuriyeti yasalarına güvenen, denetleyici ve düzenleyici kurumun kendisini koruduğuna inanan vatandaşları olacak. Peki bankalar 30 Eylül tarihinde ne yapacak? Dedim ya, elini vatandaşın cebine atacak. Yani vatandaşın parasını tırtıklayacak. Evet, en basit tabirle tırtıklayacak. Bu operasyonun adı vadesiz. Şu an Türkiye'de yaklaşık 4 banka müşterilerinin tüm mevduat vade tarihini 30 Eylül'e denk getirecek şekilde bağlıyor. Bu yaklaşık 20 gündür yapılıyor. Mesela müşterisi parasını 32 günlük yatıracak. Bankacı kendisine verilen talimat gereği hemen şu teklifi yapıyor. Eğer 35 gün olursa oran daha iyi. Tabii ki o tarih 30 Eylül. 30 Eylül Perşembe günü vatandaşa yeni bir teklif yapılacak. Pazartesi oranlarımız çok yüksek olacak. Ya da pazartesi size daha iyi oran vereceğim deyip kandıracak. Gerçekten de 18 verecek ise 18.25 verecektir. Tabii bunlar yüzde 18 ve %18.025. %18.25. Tabii bu da benim fikrimdi. Devam ediyorum. Tabii ki vatandaş o 0.25 fazla oranın kendine bir şey kazandırmadığını bilmiyor. Çünkü parasının 4 gün boşta kalması onu daha çok kaybettirecek. Bu operasyonu aslında 5 yıl önce Körfez sermayeli bir banka başlattı. Cuma to Pazartesi adı verilen bu işlem ile banka personeline müşterilerin parasını Cuma gününden pazartesi gününe kadar vadesinde kalması için baskı yapıyordu. Şimdi bu çirkin işlemi koca koca bankalar yapıyor. Kendine güvenen, müşterisinin 3 kuruşuna tenezzül eden ve bunu kar olarak gören bankalar, çekin artık bu kirli elinizi vatandaşın parasından. Buradan defalarca yazdım. Cuma günü veya uzun bayram tatili öncesi bankaların tüm vadesizleri incelensin. Neden o günlerde patlama oluyor? Ve parasını faiz olmadan 3 gün hatta 5 gün vadesinde tutan vatandaşa sorulsun. Banka size ne teklif etti diye. Zaten bankalar bunu bilinçli ve finansal okuryazarlığı olan müşterilerine yapamıyor. Genelde yaşlı ve şubeciye güvenen bilinçsiz müşterilere yapıyorlar.
Bunun tek çözümü var. BDDK tıpkı SPK'nın yaptığını, SPK'nın bunu kendi fikrim olarak söylüyorum, yazıda yok. SPK'nın açılımı Sermaye Piyasaları Kurulu. SPK'nın yaptığı, devam ediyorum, yaptığını yapacak. Belirli miktarların üzerinde hesaplarda kalan paraya zorunlu nemalandırma işlemi. SPK bunu yıllardır yapıyor. Paranız yatırım hesabında boşta kalıyorsa onu nemalandırmak zorunda. BDDK da bunu yapmak zorunda. Son olarak banka CEO'larına da buradan seslenmek istiyorum. 30 Eylül'de şu kadar vadesimiz var diye patronunuzu kandırabilirsiniz. Ancak bu çirkin operasyonun kul hakkı operasyonla kul hakkı yiyorsunuz. Unutmayın. O hak bir gün sizden değilse bile emin olun çoluğunuzdan çocuğunuzdan çıkacaktır. Haram lokma hep geri çıkmıştır. Ama senden ama çocuğundan. Bu çirkin olaya aracılık eden şubecilere sesleniyorum. Bir haksız kazançtır ve size güvenen insanların güvenini suistimal etmeyin. Emin olun bunun bedeli sizden de çıkar. Evet, yazı böylece bitiyor. Remzi Bey'e teşekkür ediyoruz bizi aydınlattığı için. Gerçekten ilginç, ilginç ortamlar var bu yazıda. Bu yazıda gerçekten ilginç ortamlar var. Bu yazıda gerçekten ilginç ortamlar var. Ne gibi? Kul hakkı gibi, sizden kul hakkı sizden çıkar gibi. Evet. Doğru. Kul hakkı yiyenden çıkar. Bankacılık ihtiyarları, bilinçsiz vatandaşı, kendine güvenen vatandaşı, kendine güvenen bankacılar, kendine güvenen vatandaşı kandırıyor gibi. Ama işin bir de şu yanı var. Şimdi gelelim benim fikirlerime. Yazının başlığı neydi? Yazının başlığı bankaların 30 Eylül ciddi idi. Ve yazıyı okuduk. Şimdi gelelim benim fikirlerime. 1.
Vicdanlı ve içinde Allah korkusu olan Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Kurulu yöneticileri yazmış Sayın Remzi Özdemir Bey. Sayın Remzi Özdemir, bu ülke Türkiye Cumhuriyeti, laik bir ülke. Kendine has yasaları var. Şeriatla yani İslami kurallara göre yönetilen bir ülke değil. BDDK, Bankacılık Denetleme Düzenleme Kurulu çalışanları ve banka çalışanları Müslüman olsalar bile İslami hükümlere göre değil, Türkiye Cumhuriyeti yasalarına göre çalışmak ve uymak zorundalar. İnsanların inançlarını katarak zor durumda zan altında bırakıyorsunuz. Bu bir. İki, 30 Eylül tarihi Türkiye Cumhuriyeti yasalarına göre bir kanunsuzluk, hukuksuzluk yoksa neden yapmasınlar? Bak dikkat edin. 30 Eylül tarihi Türkiye Cumhuriyeti yasalarına göre bir kanunsuzluk, hukuksuzluk yok ise neden yapmasınlar? Hukuksuzluk, kanunsuzluk var ise insanların inançlarına, vicdanlarına değil, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına seslenin. 3. Mevduatı 32 günlük yerine 35 günlük bağlamak hukuksuzluk mu? Tabii bunu İslami yasalara göre değil, Türkiye Cumhuriyeti yasalarına göre soruyorum. Sayın Remzi Özdemir Bey, cennet cehennem İslamiyet'te var. İslamiyet'te bankacılık sistemi de yok. Bırakın bankacılık sistemini, faiz sistemi haramdır zaten. İslamiyet'le yönetilen bir ülkede bankacılık faiz sistemi olmaz. Türkiye Cumhuriyeti İslamiyet'le yönetilmiyor. Kendine has yasaları var. Siz İslami yönetimle Türkiye Cumhuriyeti yönetimini birbirine karıştırmışsınız. Lütfen bu ayırdı yapın, yazınızı düzeltin, millete yanlış bilgiler vermeyin. Müslüman olan Türkiye Cumhuriyeti çalışanlarını zan altında bırakmayın. İslamiyet'te bankacılık sistemi varmış gibi algılatmayın. Türkiye Cumhuriyeti yasalarına uyan bir çalışmayı Türkiye Cumhuriyeti yasalarına göre kötü algılatmayın. Sağlıcakla kalın.